Hoş geldiniz Ercan Bey. Nasılsınız? Nasıl geçti birinci haftalar işlerde?
Ee, çok güzel. Bir sıkıntı yaşamadım. <clears throat> Ee, özlemi duydum. Ee, yiyecekleri yemeye başladım. İlk haftadan başladım. Çok şükür bir sıkıntı yok şu an.
Kaç yıl oldu dişsiz yaşıyorsun?
Ee, bu süreçte üç dört senedir uğraşıyorum. iki sene tamamen dişsiz. Bir buçuk iki sene yaklaşık tamamen alt dişler yoktu. Ondan önce e, yine bir operasyon yapmıştık ama çok sağlıklı değildi yani. Oynar e, bir şekilde çok rahat bir yemek yemiyordum. Ama şu bir hafta içinde e, gerçekten
Bir hafta oldu tamamen.
yani bir hafta içinde gerçekten çok e, şey e, özlemimi duydum, yiyecekleri yemeye başladım.
Bize nasıl buldunuz?
Çok araştırma yapıyordum. Ümidim kesilmişti çünkü e, bu diş rahatsızlığı en sonunda şeye geldi işte bacaktan kemik alınıp e, kemik ilavesine kadar geldi süreç ki o süreç de çok maliyetli ve uzun süren bir işlemdi. Bak Başakşehir'de okumam dolayısıyla sizi bulmak nasip oldu ve sizin ben bu işi yaparım demeniz e, beni cesaretlendirdi ve çok şükür duruma bu noktalara geldik.
Güzel. Gerçekten maşallah güzel. İnşallah artık üst dişler kaldı yapalım.
İnşallah.
Memnun kalırsınız. Tamamen yüzde yüz. Çok geçmiş olsun.